Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere 1.21.6 sürümünden bahsedeceğim. Bu sürüm 17 Haziran 2025'te, yani dün yayımlandı. Kanalımızı düzenli takip edenler zaten bu sürümle birlikte gelen yeniliklerden haberdar ve ne işe yaradıklarını biliyor. Ama bilmeyenler için bir kez daha anlatalım. Bu sürümle birlikte gençler, yeni eklenen şeyler: bir tane kurumuş Ghast bloğu, bir tane mutlu Ghast mobu gençler ve onun yumurtası. İsterseniz yumurtasından çıkartalım, nasıl bir mob. Nether'daki Ghast mobunun bir benzeri ama saldırmıyor. Dost canlısı bir yaratık. Bunun dışında mutlu Ghast mobunu sürebileceğiniz dizginler 16 farklı renkte. Ve son olarak Tears, Gözyaşlar isminde bir müzik diski oyuna eklendi gençler. Bunları sonraki bölümlerde tekrar anlatacağız. Snapshot'larda bahsetmiştik. Ama bazılarının özellikleri değiştiği için bir bütün halinde yeni bölümlerde tekrar bahsedeceğiz. Peki bu sürümle birlikte başka neler değişti gençler? 1.21.6 sürümüyle birlikte artık kayışları ya da tasmaları çalışma masasının üzerinde yapabiliyorsunuz. Yapmak için 5 tane ip gerekli. İpleri bu şekilde dizdiğinizde bir tane kayış yapmış olursunuz. Ve kayışların fonksiyonu gelişti arkadaşlar. Birden farklı mobu birbirine bağlamak için artık kayışları kullanabileceksiniz. Mutlu Ghast mobuyla çeşitli varlıkları bir yerden başka bir yere taşıyabileceksiniz hava yoluyla. Sonraki bölümlerde detaylı olarak bahsedeceğiz. Kayışı artık yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde eğri de yapabiliyoruz. Çalışma masasını açıyorsunuz. 3 tane deriyi bu şekilde dizdikten sonra aralarına bir tane demir külçesi koyarsanız artık eğer yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi eğri önceki sürümlerde çeşitli Minecraft yapılarında buluyorduk. Bu Minecraft yapıları arkadaşlar sırasıyla Monster Room, Ancient City, Desert Temple, Jungle Temple ve Stronghold yapılarında ki sandıklardan bir tane eğer çıkıyordu. Artık bu yapılardan eğer yerine 1 ile 5 arası deri düşecek. Yani yapılardan artık eğer bulamayacaksınız. Sadece çalışma masasının üzerinden yapabileceksiniz eğeri. Peki makasın da fonksiyonu değişti arkadaşlar. Makasla kayışları, atın üzerindeki eğeri ya da mobların üzerindeki eğeri, at zırhını, devenin üzerindeki kilimleri çıkartabiliyorsunuz. Bakalım burada işe yarayacak mı? Evet, görüyorsunuz, Trader'lamada işe yaramıyor. Bazı moblarda işe yaramıyor. Ama ata sağ tıkladığım an bakın ilk önce kayışı koptu. Tekrar sağ tıklıyorum, at zırhı çıktı. Tekrar sağ tıklıyorum. Bu sefer de eğri yere düştü gençler. Makası artık çeşitli amaçlarla kullanabiliyorsunuz.
Havuç da bir fonksiyon kazandı gençler. At, eşek ve katırı daha kolay bir şekilde evcilleştirmek için havuç verebilirsiniz. Eşeğe havuç verdiğinizde ya da diğer katır ve ata havuç verdiğiniz zaman huysuzluğu azalacaktır. Bildiğiniz gibi bir at, eşek ne kadar huysuzsa onu evcilleştirmeniz daha uzun sürüyor. Eşeği evcilleştirmek için ne yapıyorduk? Boş elimizle sağ tıkladığımız zaman üzerine biniyorduk. Eğer eşek huysuzsa bizi üzerinden atıyordu. Bakalım atacak mı? Şu an karar vermedi. Bakın huysuz eşek bizi aşağı attı. Ama ben buna durmadan havuç verirsem evcilleştirme şansımı arttırırım gençler. Daha kolay evcilleşecektir. Tekrar biniyorum. Sonraki bölümlerde tabii detaylı olarak anlatacağız. Şimdilik önemli noktalara değiniyorum. Evet, huysuzluğu devam ediyor. Eğer havuç vermezsem bu evcilleştirme işlemi daha uzun sürebilir. Bakın ikinci denememde bu sefer eşeğin üzerinden kalp çıktı gençler. Son olarak patlayıcı iksirlerden bahsedebiliriz. Patlayıcı iksirlerin etkileri gençler patladığı yere göre artık değişecek. Bakın bu görünmezlik süresi 8 dakika. Ben bu iksiri mesela eşeğin üzerine fırlatırsam eşeğin bedenine çarptığı için 8 dakika sürecektir. Ama şuraya bir yere fırlatırsam eşeğe uzak olduğu için etkisi daha az sürecektir. Yani patladığı yere göre gençler bu iksirlerin etkisi ve süresi değişkenlik gösterecektir. Bakın şuraya fırlatıyorum, hatta kendi üzerimde deneyelim. Şu 2 metre önüme fırlatıyorum. Bakın görünmez oldum. Ama 3 dakikadan geri saymaya başladı. Çünkü 2-3 blok önüme fırlattım. Eğer tam üzerime fırlatsaydım 8 dakika sürecekti. Bu şekilde patlayıcı iksirleri kullanırken artık fırlattığınız yere dikkat ediyorsunuz. Söylemeyi unutmuşum gençler. Havuç aynı zamanda eşeklerin, atların ve katırların canını iyileştirmede kullanılabiliyor artık. Ve yavruların da hızlı büyümesini havuçla sağlayabilirsiniz. Normal havuç artık hem iyileştirmede hem evcilleştirmede hem de yavruların büyümesinde kullanılabiliyor.
Locator Bar denen bir çubuk eklendi gençler. Konum belirleme çubuğu. Çok oyunculu serverlarda ya da arkadaşlarınızla oynarken şurada XP yerinde arkadaşınızın hangi konumda olduğunu görebileceksiniz. Şu an ben tek kişi oynadığım için Locator Bar açık değil. Ama siz 1.21.6 sürümüyle birlikte çok oyunculu bir sunucuya girdiyseniz Locator Bar'ın burada olduğunu görebileceksiniz. Ne olduğunu öğrenmek için kanalımdaki Locator Bar isimli videoyu izleyebilirsiniz. Daha önce detaylı olarak anlatmıştık. Bu şekilde gençler sürümle ilgili önemli kısımlara değinmiş olduk. Faydalı bulursak like atmayı unutmayalım. Diğer bilgilendirici videoları izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.